Gündemin Sesi programından merhabalar değerli izleyenler. Türkiye'de yurttaşın en önemli gündemi ekonomi. Biz de sokağa ekonomiyi soracağız. Yurttaş geçinebiliyor mu? Son durum ne? Ekranlarınıza yansıtacağız. Siz nasıl görüyorsunuz durumu? Geçinebiliyor musunuz en basitinden?
Her şey çok zor. Eee, bugün aldığımız ürünü ertesi gün farklı fiyata alıyoruz. Okula giden çocuklarımız var. Herkes gibi biz de çok zorlanıyoruz. Önümüz kış, doğalgaz faturaları mutlaka artacaktır. Hayat çok zor.
Şimdi siz çocukları okutuyorsunuz.
Evet.
Okullarda biliyorsunuz yeni başladı. Çocukların masrafları ne kadar tuttu? Nasıl durumlar orada?
Ya, devlet okuluna verdim ben tabii çocuklarımı. Kızım ana sınıfına gidiyor. Ya, ilk kayıt ücreti olarak iki bin lirayı verdik zaten en başta. E, oğlum devlet okulunda. Malum defterler, kalemler, her şeyin fiyatı çok farklı.
Peki mesela şimdi bir ay önce e, siz e, mutfak masrafına ne kadar ayırıyordunuz? Şu an ne kadar ayırıyorsunuz? Çocuklar da okula başladı ya o babda.
Eee, geçen hafta elimde nakit beş bin beş yüz lira vardı. Ben o beş bin beş yüz lirayı bir haftada bitirmiş oldum. Sadece mutfağa. Yani çocuklarımın, ya biz anne baba olarak zaten istediğimiz her şeyi yemiyoruz. Kendimizden tamamen kıstık. Sadece çocuklarımız için çaba gösteriyoruz. Onlar sağlıklı beslensin istiyoruz ve bir haftada benim verdiğim, yani ahım şahım bir şey de değil. İhti-, zaruri ihtiyaçlardı bunlar. beş bin beş yüz lira bir haftada bitti. Ben bile inanamadım. Yani fatura falan dahil değil. Sadece gıda.
Çocuklar sağlıklı beslensin, protein alsın diye sadece beş bin beş yüz.
Aynen. Aynen.
Peki bu fiyatı nasıl görüyorsunuz genel ekonomiyi göze aldığımızda?
Ee, yani benim babam rahmetli oldu. Babamdan dolayı tabii onun desteğiyle devam ettirebiliyorum. Babamın desteği olmasaydı mümkün değildi asgari ücretle. Benim eşim asgari ücretle çalışıyor. Zaten mümkün değil. Asgari ücretle bir ayı geçirmek çok zor.
Ne yapıyoruz?
Geçinebiliyor muyuz?
Süperiz, daha ne olsun, her şey süper.
Yetiyor mu ay sonu?
Kalıyor bile.
Merhabalar, iyi günler. Şu hanımefendilere sorayım. Acaba ekonomiyi nasıl görüyorlar? Berbat değil. Ya. Nasıl kötü bir konuşalım.
Nasıl değerlendiriyorsunuz şu son gidişatı?
Ekonomi beter. Ekonomi beter görüyorum. Geçinemiyoruz. Ee, evde huzurumuz kalmadı. Ee, ondan sonra her şey ateş pahası. beş bin lira ikramiye diyorlar. beş bin lira ikramiye niye yeter ki? Kime yeter?
Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Nasıl emeklilerde durum, son aldıkları maaş?
Emeklilerde durum yedi bin beş yüz son aldığımız maaş. yedi bin beş yüz lirayla kendileri geçinebilir mi? Birisi gelsin benden, o yedi bin beş yüz alanlardan, benden gelsin beraber alışveriş yapalım. Bakalım ne kadar kalıyor parası.
Bunun kirası da var, faturası da var, her şeyi de var.
Bir, her şey var. Kira var, fatura var, meyve sebze var, pazarı var, marketi var, her şey var. Nasıl bir ay değil ona, o zaman alışmış o çok paraya. Üç gün bile gitmez o para ona. Çünkü nasıl geliyorsa öyle gidiyor paralar. Bize ise hiç gelmediği gibi yetmiyor bile kızım, yetmiyor. Perişanız. Perperişanız.
Sizce düzelir mi peki bu durum, bu gidişat?
Bu durum gidiyor. Ocak zammı işte Aralık Ocak zammını bekliyoruz. İnşallah ona da iyi bir zam verirler ama ona Ocak ve Aralık zammına kadar biz ne yapacağız? Onda
Ne kadar zam isteniyor?
en az otuz bin zam vermesi lazım. Yoksa yetmiyor ki. Enflasyon almış başını gitmiş. Her şey gitmiş. Pazarda <coughs> baktım. Bir beğenmediğim elma yirmi lira ya. Bir beğenmediğim elma yirmi lira olursa düşün artık. Et alamıyoruz. Eve et girmiyor bir kere. Et girmiyor. Ondan sonra ne bileyim eşimden, eşim benden, ben eşimden bir şey isteyemiyoruz. Çünkü biliyoruz birbirimizin halini. İki emekli olduğumuz halde yetmiyor. Bir emekli olsak ne olacak? Ondan sonra kiramız da olmadığı halde yetmiyor. Kirası olup da tek emekli olanlar ne yapacak? Bize yetmiyor bile.
Ekonomik durumlar nasıl, geçinebiliyor muyuz?
Zor. Çok zor.
Siyasetin aktörleri gerekeni yapacaklardır diye düşünüyorum.
Hı.
Şu an için durum çok parlak görünmüyor ama.
Peki sizce bu durum düzelir mi? Yani ekonomideki bu gidişat düzelebilir mi?
Bence düzelir, evet.
Nasıl mesela sizin hani bir şey vardı, belki üç yıl belki beş yıl dediğiniz bir süre var mı?
Birkaç yıl içerisinde rayına gireceğini düşünüyorum. Sadece birkaç yıl.
Peki şu an nasıl, siz nasıl?
Halkımızın sabretmesi lazım.
Siz şu an nasıl görüyorsunuz durumu? Hani genel perspektife baktığımız zaman şu an e, ekonomi insanlar nasıl görüyor?
E, şu an için zor bir dönem Türkiye için tabii. Yani emekli maaşları düşük, kiralar yüksek, geçim noktasında ciddi sıkıntılar var. Ama, eee, bu hükümetin birçok zorluğu yendiğini gördüm daha önce.
Yine yeneceğini düşünüyorum ben.
Peki mesela şu an ev, bir ev kirası sizce ne kadar? Yani ortalama İstanbul'da.
Imm, on beş yirmi bin civarında.
Peki bir asgari ücretli on bir bin dört yüz lira falan. Sizce bu orana vurduğumuz zaman bu e, nasıl bir e, yani adil adil mi onu sormak istiyorum bu fiyatlar.
Hımm, adil diye nitelendiremeyiz.
Hı hı.
Şöyle, yani, burada adalet aramak biraz, eee, hatalı olur diye düşünüyorum.
Yani evet.
Şundan dolayı, eee, şu anda oturan kiracılar hep eski fiyatlar üzerinden oturuyorlar.
Hı hı.
Yani benim de bir kiracım var. Şu anda on beş yirmi bin civarında o dairelerin değeri. iki bin beş yüz liraya oturuyor. Kiracıyı koruyan bir yasa var. O yasa işlerliğini sürdürüyor. Ama yeni kiracı olacaklar için gerçekten durum çok zor tabii. Hı hı. Ama altı yedi bin liraya da kiralar var. Bunu da değerlendirebilirler. <chuckles>
Bak şimdi gidiyorum, manda yoğurdumu alacağım. Medine hurmamı alacağım. Kestane balımı alacağım. Vallahi süper yaşıyoruz çok şükür. Şükür memleketiyiz.
İyi günler, merhabalar. Nasıl gidiyor? Geçinebiliyor muyuz? Geçinebiliyor muyuz efendim?
Ne geçineceğiz, ne geçineceğiz ah. Ben konuşmak istiyordum da.
Geçinemiyoruz da ne yapalım kızım, bir şey söyle. Vallahi emeklim bile yok.
Vallahi.
Ha, eşimden ayrıldım. Bir tane evde kiralıyor. kırk iki yaşında çalışmayan oğlan var başımda. Ha, gidiyor geliyor, ikimiz her sabah birbirimizi yiyoruz. Para istiyor benden.
Hı hı.
Yok diyorsun.
E nasıl olacak bu durum hani?
Vallahi eşimden ayrıldım. altmış sene sonra eşimden ayrıldım. Boşandım. Emeklim neyi yok yemin ediyorsun.
E sen çalışıyor musun? Oğlan
Çalışmıyor, oğlan çalışmıyor. Git bak Veli Efendi de oturuyor.
Yazık günah, millet on lira alıyor, on lirayla kim geçinecek? He, kira olmuş on lira. Ben kendime üzülmüyorum. Ben kendim geldim gidiyorum, çocuklara üzülüyorum. He, duysun sesimizi. Millette para yok, pul yok. Yazık günah. Vallahi ben kendime üzülmüyorum.
geçinebiliyor musun?
Geçiniyorum aşkım.
Nasıl geçiniyorsun?
<laughs> Emekliliğim var, eşim çalışıyor, kira alıyorum.
Hı. Hı.
Biraz geçiniyorum, iyi durumum.
Ey Allah bozmasın. E peki şimdi sen bu fiyatlar hakkında ne düşünüyorsun?
Amin.
Çarşıda, pazarda durumu.
Efe.
Nereden geliyor?
<laughs> Ben
Çorum mu? Çorum'da durumlar nasıl?
Çorum'da yavrum. İşte kiralar çok pahalandı.
Hı, orada da mı?
Evet, evet.
Ne kadar orada bir kira?
Vallahi dokuz, sekiz, yedi, beş milyar.
Merkezinde mi?
Evet, evet, evet.
Aa, ama Çorum için çok yüksek bir meblağ.
Böyle işte yani kiralar arttı bu sene çok.
E ne olacak şimdi yani orada zorlanıyor musun bir şey alırken ya da?
Kirada efendim yok, zorlanmıyorum yavrum.
Yani bu, bunun fiyatı nasıl bu kadar pahalı olur diyor musun?
Pahalı pahalı, ortalık pahalı da ne yapacaksın yavrum?
Hmm.
Aç durulmaz, açık durulmaz. Haberler mi bu? Anam ben ne yapayım yavrum? Anam ne yapayım be? Ben izlerler mi?
<laughs> Çok tatlısın diyecekler ki ne kadar tatlı bir insan böyle konuşuyor.
<laughs> Ah yavrum bir tanem.
E tamamdır. E sen buraya gezmeye geldin değil mi İstanbul'a?
Ben çocuklarımın yanına geldim yavrum.
Aa, iyi etmişsin.
Zaten burada Bakırköy'ünde oturuyordum.
Hı.
Şeyde Osmaniye'de.
Hı hı.
Oraya gittim. Eşim emekli oldu. Gittim oraya yerleştim.
İyi yaptın.
Burayı istemiyorum artık.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Bunaldım bunaldım.
İstanbul'un kalabalığından mı, pahalılığından mı?
Yok kalabalık yavrum. Atı biz olmuyor.
Hı. Peki burası mı pahalı, Çorum mu?
Çorum ucuz. Bura pahalı yavrum.
Hı.
Dünden pazara çıktık. Bir kilo zepse kaç lira?
Kaç lira tuttu?
Vallahi elli milyon, altmış, yüz milyona zepse var, bamya var. Burada pahalı çok burası.
Hmm.
Bu kira verenler, tek maaş alanlar Allah sabır versin yavrum.
Merhabalar teyzeciğim, ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl görüyorsun? Durumlar nasıl? Geçiniyor musun?
Ay, hı. Çok berbat.
Nasıl mesela yani hani kendinden örnek vereceksen ne, ne, ne kadar nasıl bir zorluk yaşıyorsun?
Gerçekten. Yani her şeyde zorluk yaşıyoruz hayatım. Ya emekliyiz biz zaten. Emekli maaşıyla biliyorsun ne kadar olduğunu. Yani e, e, yedi bin, yedi bin yeter mi?
En düşüğü yedi bin beş yüz ama yetiyor mu?
İmkanı mı var? Bak ay sonunu zor getiriyoruz yani. Ki bir de evimiz olduğu halde. Bir de ev, evi olan, olmayanlar ne yapsın yani? Rezil ettiler yani. Berbat ettiler ortalığı. Ondan sonra utanmadan çıkıp konuşuyorlar.
E sence düzelir mi bu ekonominin bu gidişatı rayına oturur mu?
Valla bu adamlar gitmeden düzelmez. Gerçekten. Yani bu adamlar berbat ettiler. Hani tamam, hani kim var, kim var karşısında diyorlar da ama birileri gelip değiştirmeli yani bunu. Bunlar çünkü kendilerine yontuyorlar her şeyi. O
Peki kendinden örnek verecek olursan sen ay sonunu getirene kadar kendinden neler kısıyorsun mutfağından, kendinden?
Ay, her şeyi kısıyorum. Yani etten kısıyorsun, sütten kısıyorsun, her şeyden kısıyorsun. Yani her gün yoğurt yemiyorsun mesela. Bir yoğurt elli lira olmuş, bir buçuk kilosu.
Bir barbunyanın kilosu yüz, yüz lira. Artık dolap falan yok, doldurmak yok yani. Sadece domates koyduk. Nedir? Çorba morba yaparsın diye. Başka hiçbir şey koyamadık yani dolaba falan. Gidiyorsun bakıyorsun herkes, her gel, her çıkan, her giren markete cık cıklayıp çıkıyor. Ne yapsın insanlar? Gerçekten ümidim yok. Bunlar çünkü herkesin parasına göz dikmiş. Kendileri şeylerde, saraylarda yaşıyorlar. E, istedikleri gibi at koşturuyorlar. Onlara göre hava hoş. O emekli ne yapmış? Ancak söylüyorlar yok market şeyle marketler dolu, kafeler dolu bilmem ne. Onları belirli, belirli bir zümre gidiyor zaten. Gidemeyenler ne yapsın?
Çoluğu çocuğu okuyan,
Çoluğu çocuğu okuyanlar, şey yapanlar, insanlar. Bak bir tanesi bugün çocuğunu gö- göndermiş okula, forma alamamış. Okuldakiler de böyle gelme demişler. Ne yapsın şimdi? İnsanlar çok zor durumda. Gerçekten herkesin morali sıfır.
Mükemmel, mükemmel.
Cumhurbaşkanımız kadar yeterli hissetmiyorum.
Nasıl yeterli hissetmiyorsun?
Çünkü ekonomi okumadım. Onun için bir şey, bir şey söyleyemeyeceğim.
E peki sen ne görüyorsun mesela?
Ekonomimizin gidişi şu anda gördüğümüz kadarıyla, bütün halkımızın söylediği kadarıyla maalesef kötü. Maalesef. Yani ben ekonomist değilim. Tekrar ediyorum. Ama bütün halkın düşüncesi aynı yönde.
Peki siz mesela evin ihtiyaçlarını karşılarken zorlanıyor musunuz? Aylık başınıza, üstünüze başınıza bir şey alırken.
Şimdi biz Allah'a şükür hani iki maaş çalıştık, emekli olduk. Ee, evimiz var. O bakımdan kendimizi mutlu hissediyoruz açıkçası. Ama tabii evi olmayan, maaşı olmayan, çocuk okutan insanları düşünüyoruz. Yüreğimizde hissediyoruz. Yol parası veremeyen çocukları düşünüyoruz. Yüreğimizde hissediyoruz. Başka bir şey söyleyemeyeceğim.
Düzelir mi sence bu ekonomi?
Vallahi düzelmesi için eee, bir takım şeylerin satılmaması gerekir. Eee, satılırsa da millet için harcanması gerekir diye düşünüyorum. Ama bilemem. Zaten halkımız son seçimde kararını verdi. Yapabileceğimiz bir şey yok.
Nasıl öğrencilerin hali ahvali?
Yani kötü yani sistem değişti ya biraz. Herkes daha aslında sorumluluk almaya başladılar ama kötü bence.
Nasıl bir sistem değişti mesela? Sen nasıl gördün?
Mesela şu an on ikinci sınıfım ama hani devamsızlık şeyi falan geldi.
Hı hı.
Sınavlar, test olmayacak artık.
Yani kötü oldu bence bu. Yani daha çok stres altında kalıyoruz.
Peki on ikinci sınıf bir öğrencinin, şimdi sen üniversiteye hazırlanıyorsun. Senin bu e, üniversiteye hazırlanmak için ek kitap ya da işte test kitabı falan bunlar nasıl durumda, fiyatları nasıl?
Ya ben al- şu an almıyorum çünkü dershaneden falan verdiler. Ama pahalı ya. Hani bir kitap olmuş üç yüz T L zaten. Gereksiz pahalı.
Dershane fiyatı ne kadar senelik?
yüz bin liradan başlıyor. Evet.
Peki bu normal bir fiyat mı? Hani annem baban nasıl görüyor bunu?
Pahalı bence. Yani değer mi bilmiyorum. Değmez bence ya. O kadar hani yoğun bir şey yapmıyorlar. Bilmiyorum, o kadar.
Peki şimdi şunu da sorayım. Öğrencisin, kantinde, kantinlerde durumlar nasıl? Haftalık harçlığın nasıl?
E, Ben yemiyorum ama kırk T L. Hani bir tost falan kırk T L. Hani ben almıyorum. Evden getiriyorum. Öyle.
Pahalı olduğu için mi yoksa sağlık açısından mı?
Pahalı olduğu için.
Nasıl görüm yavrum, görmüyor musun?
Kim geçiniyor kızım, biz geçinelim. Zor durum.
Nasıl durumlar, siz nasıl görüyorsunuz?
Ben iyi görmüyorum. Zaten bütün gençler kaçmış. İhtiyarlar biz dolaşıyoruz emekli maaşıyla.
Emekli maaşları ne durumda bu şimdi?
E ne durumu artırmadı biliyorsunuz, olduğu gibi duruyor. Zor, bak hiçbir şey yok, simit bile almadık.
Peki şunu da sorayım, mesela bir aylık bir e, sadece mutfak masrafı açısından soruyorum. Ne kadar bir aylık mutfak masrafı?
Kişiye göre değişiyor tabii, iki kişiyse on binin üstü anla.
on bin iki kişi için.
E ama bir peynir olmuş iki yüz elli lira. Bir domates olmuş bilmem ne, yani benim e, görüyor insanlar, zor geçinemez. Geçinemez yani, bilmiyorum ne olacak bu ülke.
Peki düzelir mi sizce bu ekonomi?
Çok zor.
Nasıl zor mesela?
Çok yenilikler lazım, yeni adam lazım. Ülkeyi kurtaracak lazım. Zor durumdayız yani.
Ekonomiyle ilgili röportaj yapıyoruz. Siz nasıl görüyorsunuz?
Kolaylıklar diliyorum. Berbat görüyoruz.
Ya nasıl berbat?
Berbat.
Nasıl yani kiralar ne kadar? Yani maaş ne kadar, yetiyor mu?
He- hepsi fazla. Hiçbir şey hiçbir şeye yetmiyor.
Nasıl yetmiyor? Mesela kirada kalan, yani kiracı mısınız bilmiyorum. Ne kadar ödüyor?
Ee, kiracılık artık sürüngenlikle eşdeğer diyoruz. İşte bunu söylemekten artık kaçınmıyorum açıkçası. Ee, kötü durumdayız. Böyle
Yani nasıl mesela şimdi bir kişi e, kiraya geçtiği zaman geçinebiliyor mu, geçinmiyor mu?
geçinemez. Geçinemez. Yani pazara çıkmaya artık onu düşünüyoruz. Sadece şeyi düşünmüyoruz. Yani kira artık büyük derdimiz ve artık sadece kiracılık da sorun değil. Ee, ne zaman kiracılıktan atılıp çadır hayatına geçeceğimizi düşünüyoruz. Ee, onu da bekliyoruz diyelim.
Peki şimdi e, aylık gıda masrafı ne kadar ediyordur? Kaç kişisiniz bilmiyorum.
Aylık. Ben tek başıma yaşıyorum.
Ne kadar olur sizin sadece mutfak masrafınız ya da yeme içme?
Masrafı gene bir dört lirayı bulur, dört beşi bulur. Gene bir o kadar da kiraya veriyoruz.
Yani bugün bir asgari ücretle geçinmek gerçekten çok zor artık o paralarla. Kiracılık da bitti yani diyeyim. Artık çadıra doğru gidiyoruz. Çadıra doğru.
Çadırlar da pahalı olacak.
Çadırlar da pahalı olacak böylece. <laughs>
Peki şimdi şunu da sormak istiyorum. Sizce düzelir mi? Hani ekonominin bu gidişatı düzelir mi?
Yok, ben bir ışık görmüyorum.
Neden öyle düşünüyorsun?
Görmüyorum. Ee, muhalefeti de hoş görmüyorum. Muhalefet de kendi kavgasına düşmüş. Bundan dolayı pek umutlu değiliz Türkiye'nin geleceğinden. Kusura bakmayın, gençlere bir şey demek isterdim umut var diye ama umut görmüyorum. Yani bizi belki bir el tutup kurtarsın diye bekliyoruz açıkçası.
Geçinebiliyor muyuz?
Yani siz geçinebiliyor musunuz?
Yani artık soruyorum, geçinebiliyor muyuz? Ayın sonunu getirebiliyor muyuz?
Ay, yani dönebildiğimiz kadar dönmeye çalışıyoruz ama çok da geçerli olduğu söylenemez yani.
Yani nasıl, neyden kısıyorsunuz?
Herkes nasılsa biz de öyle.
Ne oluyor ayın sonu gelene kadar?
Yani alırken zaten iki üç kere herkes gibi bizi bir düşünüyorsunuz yani elin ister istemez. Eee, yani birçok şeyden farkında olmadan kısıyorsun. Bir şundan kısamıyorsun. Yani hani onun istediği oluyor zaten.
O bari protein alsın, sağlıklı beslensin.
E, tabii onu ya mecbur zaten şöyle bir şey alsanız bir dert, almasanız bir dert diye bir şey var ya zaten. Hani mecbur kalıyorsunuz, alıyorsunuz. Ben kendime bir tane alıyorsam ona iki tane almak zorunda kalıyorum. Kendimden kısıyorum, ona veriyorum. Yani hani o şekilde geçiş yapıyoruz.
E, çocuk olduğu için kirletiyor, yemesi gerekiyor.
Çocuk olduğu için öyle o. Aynen öyle, aynen öyle.
Peki çocuk okulları açıldı, okul masrafları ne boyutta?
Eee, <laughs> diz boyu diz boyu desem yalnız.
Nasıl diz boyu diz boyu?
Yani bayağı hani okul kitapları, eee, efendime söyleyeyim zaten okulun kendi masrafları, eee, çantasıydı, ödeviydi, şeyleriydi, kit ödev kitaplarıydı, kalemiydi, defteriydi derken hepsi.
Ne kadara mal oldu size? Bir ortalama hesap.
Eee, ortalama herhâlde bir yine hani eğer okulun genel giderlerini söylüyorsanız yani yine bir on on iki bin lirayı bulmuştur herhâlde diye düşünüyorum. Daha da fazla olabilir belki, bir yerden sonra saymayı bıraktım çünkü. <chuckles>
Peki bu sizin bütçenizi ne kadar zorladı?
Yani, eee, nasıl anlatayım size? Yine çok şükür dediğim gibi bir şekilde dönüyoruz ama hani ben yine bir şekilde dönmeye çalışıyorum ama hani dönemeyen için bu onu epey bir zorlardı diye düşünüyorum. Yine hani çok şükür bir şekilde gidiyoruz yani biz ama dönemeyenler düşünsün.
Peki bu ekonominin bu ekonominin hali düzelir mi yani şu anki durum? Neden öyle düşünüyorsun?
Hiçbir şey, hiçbir hiç hiçbir şekilde bir yere varamayız diye düşünüyorum. Hiçbir şekilde de olmaz. Zaten, eee, yirmi yılda bozulanı, eee, bir otuz beş kırk yılda toparlayamaz herhâlde diye düşünüyorum. Hiçbir şekilde bir yere varamayız bu şekilde. Şimdi gelirken bir arkadaş söyledi. Green Card'la evleniyormuş, gidiyormuş. Git dedim, kaç kurtar kendini. <chuckles> Tek söyleyebileceğim bu yani. Biz yandık siz yanmayın. Kaç kurtar kendini dedim yani direkt kendisine. Hani bir, eee, hiçbir şekilde düzelebileceğini düşünmüyorum. Yani daha da bunlar sanki biraz daha böyle iyi günlerimiz de, eee, daha da böyle, eee, gidecekmişiz gibi geliyor yani. Evet, daha da yani kötü günler bitti, daha kötü günler geliyor gibi geliyor yani hani öyle düşünüyorum.
Peki sizi bu düşünceye iten ne?
Yani, eee, görünen köy kılavuz istemez. Hepimiz aynı şeydeyiz. Zaten pandemiden pandemi zaten çoğunun belini büktü. Eee, o kapanmalar zaten hepimizi yordu, yıprattı. Hem psikolojik olarak hem maddi olarak epey bir yıprandık zaten. E, ister istemez dediğim gibi ülkenin hali ortada, görünen köy kılavuz istemez. Hani bunu herkes, sadece ben değil, herkes aynı şekilde düşünüyor. Şu küçücük çocuk bile her gün zamlardan şikayet ediyor yani. Hani okuldaki gelen masraflardan vesaire. Hani kendisinin, e, yani artık, e, okul masrafını ya da, e, herhangi bir masrafın düşünülme yaşı on ikiye bile geldiyse yani daha söyleyecek hiçbir şey yok. Çünkü ben bunların yaşındayken bunları düşünmüyordum. Gayet eğlenceli ve lay lay lom bir şekilde yaşıyordum. Ama şimdiki çocuklar bir simit almak için ya da kantinden bir yemek almak için üç kere düşünmek zorunda kalıyorlar. Ee, kendimi geçtim. Kendim artık bir şekilde artık kırk yaşıma geliyorum. Kendimi bir şekilde belki kurtardım ya da bir şekilde artık ben sallan yuvarlan gidiyorum. Ama Allah gelecek nesillere sabır versin diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum yani. Bunlar nasıl devam edecek? Nasıl ilerleyecekler? Bu ülke nasıl kalkınacak hiç bilmiyorum yani.
Gündemin Sesi programımızın bu haftalık sonuna geldik. Bir sonraki hafta tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.